Arkadaşlar delikanlı adam bir çayını bir de keleşini soğutmaz. Çayımızı soğuttuk. Yenisini koy al lan şuna. Şimdi keleşimizi arkadaşlar ısıtmaya geldik arkadaşlar. Hepinize selamünaleyküm. Duydum ki savaş meydanlarında adam kalmamış. Ben geldim şimdi. <laughs> Hala adam yok. Hala. Ne oluyor lan? Kırarım bak beni ha. Bana ne laf sokuyorsun lan bana. Evet arkadaşlar hepinize tamam diğeri çekil hemen. Serseri hızlı ol. Uçlara hızlı girmeyeceksin arkadaşlar. İlk elden de kafamıza mermi yemeyelim ya. Vallahi şu anda pusucu tayfa. Adama gözdağını verdim. Hiçbir zaman sekmez kardeşim, hiçbir zaman. Ters hilal taktiği uyguladım, gördünüz mü? Kaçarmış gibi yaptım ama halbuki kaçmadı. Ama kaçabilirdim arkadaşlar. Oh. Asena dur, kıvırma Asena. Arkadaşlar ya bu ne ya? Asena her seferinde karşıma çıkıyor ya. Bir tane beleş kaldı. Arkadaşlar kırarım belinizi bak ha. Gitmeyin lan beleşe. Arkadaşlar beni yok. Kadir Alkan çekil baba bir dakika. Geber geber. Ne yaptın sen? Abiciğim ben ne yaptım abiciğim, bir şey yapmadım. Ne yaptın lan sen? He? Yani yapılan her saygısızlığa bir mermi borcumuz olsun kardeşim. O ne lan, lokomotif gibi gidiyoruz arkadaşlar, lokomotif. Hadi beyler hadi tren yapıyoruz hadi. Çok yaklaşmayın. Evet. Geç baba sen kaskolarcının yanında adam var. Evet kafasında arkadaşlar izle. İzle. Ne yap? Lan bizim adam beni vurdu lan. Arkadaşlar bizim adam beni sırtımdan vurdu. Adam sadece bize çalışıyor kardeşim. Şu eksi iki adam skoru eksi iki şuraya bak. Lan nerenin ajanısın lan sen köpek? He? Şimdi seni dağda etek giydirip oynatmaz mıyız lan biz he? Çıkar da şu gözlüğünü, inmisin cin misin bir görelim. Sadece ölüler görür. Arkadaşlar ya vallahi billahi ya. Evet elimdeki silaha bakın ve gazabımla yüzleşeceğinizi bilin kardeşim. Ben gidiyorum, ben bekle. Dur şimdi tak bir dakika şimdi. Silah daha ısınmadı kardeşim. Silahta kalibrasyon sıkıntısı var silahta. Giriyorum. Mojino hattına çeviriyoruz beyler. Mojino hattı. Geç. Arkayı koru. Arkadaşlar izleyin sizin için gelecek şimdi. Bizim adam mefta oldu arkadaşlar. Yavrum ben. Şimdi biraz beleşe kondu tabi. Biraz beleşe kondu. İkincisini de alacak. Tabi silahı doldururken birkaç saniye kaybettik arkadaşlar. O yüzden adam da beleşledi işte bize. Elimde var famas. Bugünün hesabı yarına kalmaz. Şunu al aslanım sana silah. Ben keleş alacağım. Abiciğim sağ olasın, abiciğim sağ olasın, teşekkür ederim. Arkadaşlar bu enayi bakın şimdi silah alacak. Evet enayi çünkü arkadaşlar gördünüz mü? Benim faması da yalan edecekti bak. İnşallah gebersin de AWP bana kalır abi. Oh elimden kaydı ya. Oh, şerefsiz herif yemedi ya. Kardeşim biz mutluluktan havaya uçsak biri gelir bize raid sıkar. Fıs fıs raid sinek ilacı sıkar, bize yere yapıştır. Baba adam aşağıda değil mi baba? Neye bakıyorsunuz? Nasıl bir gözünüz var sizin ya? Ne oldu? Arkandan yedim işin. Ha? Affedersiniz bu adamlar sakat arkadaşlar. Ne sağa ne sola. Bak bir de çaldı bir de üstüne bunu da çaldı.
Onu da çaldı. Allah'ım sabır ver, şimdi gideceğim bunu. Gerçekten şu an çok gerginim arkadaşlar. Ferhat, suskunlar. Bak, bak! Suskunlar Ferhat hapishane günlerini anlatıyor. Öldüreceğim! Ben bu İrfan'ı öldüreceğim. Benim silah da ne güzel ya. Alevli alevli ya. Vallahi billahi kardeş. Al at şunu. Nerede benim silah ya? Oh. At at. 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 Arkadaşlar. Yalnız neyse dur, dur Kadir Alkan biraz uzak dur baba ya, dur. Ya nasıl kaçar arkadaşlar ya? İnanamıyorum arkadaşlar. Bizim bu mermiler gitmiyor ya. Bak adam aldı onu da arkadaşlar. Yukarıdaki gördünüz mü? O adamı ben bitirdim zaten. O adam zaten aramıştı cenaze hizmetlerini. Ben bir tabuta ihtiyacım var diye. Geldi. Hadi sene baba, çıkmıyor bu. Çıkmıyor yerler. Ya, yerler kaymıyor yalnız. Gerçek hayatta böyle bir şey olduğunu düşünsenize. Atlayamadım yani. Eyvahlar olsun. Gördüğünüz gibi AWP al şu bombayı al. AWP şekilde. İnsan ya AWP kullanmasını bilmeli ya da kendi mezarını kazmayı bilmeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önceden beri hakaretlere maruz kalıyoruz. Şimdi derslerini verme zamanı. Çık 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 çık. Ya atma şu bombayı, atma kardeşim, bu nasıl Yok ya bunlar arkadaşlar. Bunlar şey ya biraz. Bunlar şey ya, dosta korku düşmana güven veriyor bunlar ya. Sisle kapattı bak, yolumu kapattı. Bak. Al bakalım şu bombayı. Görüyor musunuz arkadaşlar? 5 tane Summit aynı yere bakıyoruz. Bakın 4-5 tane Summit aynı yere bakıyoruz. Adamlar soldan bir gelse hepimizi indirecek. Ama yavrum benim be, bak. Ne dürbünü ya? Dürbüne ne gerek? Ağırlık yapıyor ya. Dürbünü çıkaralım kardeşim. Bırak bombayı, bırak bırak bırak. Beleş peşine. Herkes beleş peşine koşsun. Bırakın bombayı, bırakın. O adam. Arkadaşlar adamın AWP var. Evet, teknik sizin için geliyor. Evet, adam kör olmadı kesin. İşte böyle kardeşim. İşte böyle, gördünüz mü? Adamın kör olmasına ne gerek var ki? Evet, kimse gelmedi ya. Yani dünyaya tek geldik, tek gideriz. Bizi 3 kuruşa satanı biz beleşe veririz kardeşim. Kim gördüğünüz gibi bir ajan gibi işlerine sızacağım arkadaşlar sizin için. Şu anda bizim takım diğer yer. Arkadaşlar bu adam bir topal ustası. Bu adam bir topal havası ustası. Adamın atlayışından anlarım kardeşim ben. Adamın atlayışından. Diğer tarafa yardıma gidelim arkadaşlar. Yakalım, adam topal havasıyla arkamızdan koşamaz. Vallahi onunla geçer ha. Oha. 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 Ya da teknik. Peşleme vakti adamı. Evet arkadaşlar, peşleyici geliyor. Baba baba baba. Ya nasıl görüyor arkadaşlar ya? Nasıl görüyor kardeşim bu beni ya? Nasıl görüyorsun sen beni ya? Neredesin? Gel buraya gel. Gel bir görüşelim seninle, gel. Ah. Yavrum benim ya, kapıdan çıktı, kapıdan. Ne hilesi kardeşim? Bakayım.
Tamam, gelen giden yok. Yalnız şimdi bir girişimiz olacak kardeşim, bir de çıkışımız olacak. Dikkat edin. Evet, çok yavaş gidiyoruz. Yalnız geç kaldık, adam bizi bekliyor. Sen bana bakma aslanım, ben senin baktığın yerde olurum. Gel buraya gel. Önce sen çık arkadaşlar. Adam bizi kesinlikle orada bekliyor bence. Namluyu doğrultmuş bizi bekliyor. Ama bilmiyor ki birazdan baktığı son şey biz olacağız. Evet bak. Yok arkadaşlar. Niye tahminlerimizde yanıldık? Çünkü adam evet şu an tek başımıza kaldık. Evet. Harika. 3'e 1 kalmışız kardeşim. Olay bitmiş ya. Savaş bitmiş. Biz geç kalmışız ya. Allah Allah. Bizim salaklar. Aha. Öl. Arkadaşlar bu merminin gittiğine ben... Çıkar kafayı, çıkar. Çıkar kafanı, çıkar kafanı. Evet. Muhteşem bir kafam var, hayırlı olsun kardeşim. Arkadaşlar 2'de 2'mizi attık, adam geliyor. Gel aslanım gel. Geldiğin yerde toprak biter, gel. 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 Oh. Oh. Ya bu şey ya, bu Asena işte ya, bu o işte ya. Yok ya, mermilerden adam kıvırtarak mermiden kaçıyor ya. Ben 3 oldu bak, 3'tür bu Kadir Alkan beni baba blokluyorsun beni Kadir Alkan baba. Geç kalıyorum adama senin yüzünden ya. Dur arkadaşlar, bu arada insanları ısıtan ateşle onları yakan ateş aynıdır. Ateşe ne kadar yakın olacağını sen seçeceksin kardeşim. Ama Kadir Alkan baba benim kıçımdan ayrılmadığı için ben deliriyorum yani. Kimse kalmadı baba. Ortalık kan revan oldu. Senegal baba ile birlikte kaldık. Senegal baba Allah aşkına beni koru baba. Dur dikkatle. Tamam. Öldün, öldün ya. E kardeşim bir şeye bir katkınız var. E katkınız yok ki hiçbir şeye ama. Devam et, devam et. Girişini yap. Hiç şey yapma aslanım. Gözün arkada kalmasın, ben arkadayım aslanım. <laughs> Eyvallah, ben arkadayım. Arkada arkadaşlar bu aralar harcamalarıma dikkat ediyorum. Az adam harcıyorum yani. Bir dikkat edeceksiniz. Biraz daha kontrollü ve geliyor arkadaşlar. Öyle aslanım almışın abibas ayakkabıları, topukta tak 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 ses çıkarıyor ya. Gider. Kardeşim ben yine tek kişi kalmışım. Ha? Niye böyle oldu? Bizim adamlar ne işe yaradı? 3 kişi var daha karşıda. Ulan kaldım lan burada tek başıma. Adamlar yerimi biliyor lan kardeşim. Bu sisi nasıl atıyor lan bu adam? Arkadaşlar buradan koşa koşa çıksam. Buradan koşa koşa çıksam adamları alma ihtimali nedir? <laughs> Yüzde 2000. Hadi bakalım. Hadi bakalım ilk kim cesede dönüşecek bakalım. Kim yüz yüze gelecek benimle. Hadi bakalım. Hadi biraz daha dikkatli gidiyoruz arkadaşlar. Ya Allah! Kıyamettir ya ümmeti Muhammed! Arkadaşlar bu topal havası ustası işte bu ya. Ben size söylemedim mi buna münakaşaya girme. Tamam da sizin korunacak bir arkanız kalmamış ki zaten. Arkada zaten siz kalmamışsınız ki. Zaten biz yokmuşuz. Zaten biz bir hiçmişiz. Racon diye bir şey yokmuş. Racon bitmiştir. Hepiniz yataklarınıza rahat olun aslanım. Hadi biraz serice giriyoruz. Seri seri koş aslanım koş. Koş aslanım adamları Bak adam nargileci gibi yattı ya.
Nargileciler meydanda. Şuraya bak, şuraya, bize bak. O değil lan, biz niye böyle şamarlanmaya başladık lan kardeşim? Ha? Oh. Arkadaşlar hayal kırıklıklarım <laughs> ayağıma battı ya. Peşleme vakti arkadaşlar, peş. Gel buraya, gel gel. Ah ulan sıkmasa mıydım? Adam gördü lan beni şimdi. Yavrum benim be. Bizim adamlar işte ilk defa bir şeye yaradı arkadaşlar ya. Yemin ederim ilk defa bir şey yaradı ya. Gel aslanım gel, aldım. AWP'yi aldım. Gelin bakalım, sizi kendi silahınızla avlayacağım. Gel. Bir bitti, iki. Benden bu kadar. Benden bu kadar zaten şimdi şey. Daha fazla vurursam ayıp olur. Yok arkadaşlar, bizim takımcı arkadaşlar dağdan inip Anadolu ateşinde dansçı olacağız arkadaşlar. Mezdeke kralı olacağız. Mezdeke kralı. Yine verdik eli. Yine verdiler eli. Yani takımda savaş ciddiyeti. Daha sonra takım ciddiyeti. Yani burada arkadaşlar oyun oynamıyoruz. Burada savaş yapıyoruz yani. Bunların ciddiyeti. Bunların herhangi bir ciddiyeti yok ya. Ankara Messi! Ankara Messi! Ankara Messi! Ankara Messi! Ankara Messi! Allah bilmiyorum arkadaşlar. Adamlar şamarlamaya başladı bizi. Yani nerede öndeydik? Adamlar öne geçti. Adam geliyor, geliyor, adam geliyor. Gelecek. Vur şunu, vur! Aynen ya. Arkadan şey yap ya sen. Adama bir bak bakalım. Adamın boyuna posuna bir bak bakalım ya nasılmış. Adam içeri girdi, beni tokatladı kardeşim bizim O ne lan? Eyfel Kulesi. Ya şimdi ne desem boş kardeşim. Eşekten yarış atı olmaz. Biz yine koşmaya devam edelim yani, maksat spor olmak. Bak size laf sokarken kendimi de şimdi dahil ettim. Kendim de eşek oldum, gördünüz mü? Niye öyle oldu? Arkadaşlar City'ye geçtik ama bakın daha ilk saniyeden adamlarda sanki Negev var yani. Daha adam bir bize boncuk tabancası, adamlarda Negev var ya. Adamlar giriyor. Yardım edin. Allah'ını seven defansa koşsun. Hadi bakalım. Bir kişi aldım vallahi. Birisi şeyde piknik yapıyor. Birisi bakın burada piknikte. İyi güzel, çok güzel. Kelin günah olmaz beyler, sıkıntı yok. Burada bir savaştayız. Pompalı almış bak. Ulan biz evde zeytine peynire kafa atıyoruz. Adam ilk elden pompalı. Bak adam kıçından vuruldu. Bu adam kıçından vurulsun elinde tabancayla. Yürü, hadi yürü aslanım, hadi hadi. Hadi biz zirvedeyiz hadi. Birisi çıktı bizden lan. Arkadaşlar birisi savaş meydanını terk etti şu anda. Gel. Nasıl kolonu kendime şey yapıyorum, siper yapıyorum ama. Elinle siper et. Elinle siper et, siper. Bir keleş, 4 terörist. Çok iyi arkadaşlar. <laughs> Bomba da burada arkadaşlar. Aynı anda ikisi gidiyor kardeşim ya. Ne yapayım ki ya? Of lanet olsun. Defol git ya. Biri de çıktı zaten savaştan. Elime şu anda AWP'yi aldım gördüğünüz gibi. Artık gitme vakti. Nereye kardeşim? Nereye? Bazısının zoruna, bazısının hoşuna gitme vakti. Hadi buyurun cenazene. Adam geldi kardeşim. Yok ya. Adam bana... Arkadaşlar bomba mı patladı? Apandisitim mi patladı arkadaşlar? Bu kadar yakın. Dibimde bu ne bu ya? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Reis baskına geliyor aslanım. 3'e 1. 3 kişi. 3 tane keklik avlama vakti geldi o zaman. Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi keklikleri avlama vakti. İki de keklik bir dere. Allah'ım sabır ver ya.
Aşağıda bir tanesi de ya. Senin kafan gözükmüyor bak, kafan. Gördüğünüz gibi biz bu çağın fiyakalı kaybedenleriyiz kardeşim. Bizim şerefimiz değil cakamız satıyor ya. Aslanım benim yerime çıkma ya. Silah at da ben bir gideyim de adamlara pusu kurayım hadi. Hadi at. Boş boş bekleme öyle. Adamın silahı var, ben gireceğim. Anasını satayım öyle işin ya. Herkes kendine bir şey olmayacak diye bekliyor ya. Beni duydu galiba arkadaşlar. Adam celallendi. Koş aslanım sen. Adam haklı. Adam hain pusuya düşürüldü arkadaşlar. Ama ne takası oldu? Keleş takası. Faruk Escobar'ın eline keleşi ver, gerisine karış. Bana adamı gösterin, size hangi morga transfer edileceğini göstereyim. Evet, uzakçı adamlar. İzleyin arkadaşlar, sizin için geliyor teknik. Geldi. Geldi, yakıncı. Al silah. Gel. Gel aslanım gel. Yaptığım tekniğe bakın diyecektim. Yazıklar olsun böyle tekniğe tükürem. Yüzüne tüküreyim böyle tekniğin. Bu dakikadan sonra herkes hak ettiğini alır arkadaşlar. Bu dakikadan sonra namussuz bir pusucuyum. Yani namussuzluğun kitabını ben yazdım. Ben de okudum yani. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar adam kalmadı karşıda. Arkadaşlar bizim adamlar hepsini indirdi. Oyun dönüyor. Oyun döndü. Döndü. Vallahi bizim payımıza pek bir şey düşmedi. Herkes kendi payıyla oynuyor. Sizin bir sıkıntınız mı var? Sizin bir sıkıntınız mı var? Herkesin kendi payı. Aynı şekil aslanlarım, aynı şekil. Ben B'yi tutuyorum. B'ye kuş uçurtmam. Kuş. Bu dakikada geliyor bak. Bu kuş değil. Bu leylek. De. B'yi arkadaşlar hattı çektik, hattı arkadaşlar. B'ye hattı çektik. Vallahi onlar sokmazsa A'ya ben B'ye adam sokmayacağım. Bu oyunu da alacağım. İnşallah yani. <laughs> Tabii yani inşallah. Amin. Bir kişi kaldı. Aslanlarım benim be. Aslanlarım be. Geldi. Dönüş başladı. Dönmeyi de severiz. Bu arada dönmeyi de bizden iyi yapabilen bir adam da yoktur. Adam hile açmaya gitti arkadaşlar. Adam hile açmaya gitti, geliyor. Tüküreyim. Yazıklar olsun namussuz insan. Bakalım yine B'de bekliyorum. Mekanımda bekliyorum. Kimin ne olduğu belli ama kime ne olacağı hiç belli değil arkadaşlar. Bakalım B'ye tekrar deneyecek delikanlı var mı? Ölüyordum lan nefessizlikten. Mevzilerimizi terk etmiyoruz. Bir giriş oldu, giriş oldu. Giriş oldu aslanım, yardım edin buraya. Tamam. Ay be. Ey maşallah ya, aslanlar geliyor aslanlar. Bizim takımda bir açılma var arkadaşlar ya. Bizim takım prim mi oluyor lan yoksa her şeye ha? Bizde bir açılma var yani bizim takımda ya. Vallahi arkadaşlar sanki bu oyunu alacağız gibi, bakalım hayırlısı olsun. Ölme işte be, ölme be kardeşim be. Pusucu tayfaya ne oldu be? Evet arkadaşlar 3 kişi kaldık. 3'e 4 kaldık. Ben yine mevziyi terk etmiyorum. Belki adamlar bir manevralayla gelir. Manevra yapar. Ne manevrası? <laughs> Arkadaşlar içeride adamlar ya.
Arkadaşlar eleman bombayı kurdu arkadaşlar. Evet gidiyor içeri. Amanın! Amanın Nuri babacığım amanın! Arkalarından dolaşacağım amanın! Amanın Gülübük! Gördü. Nuri baba! Arkadaşlar ya Osman Aga ile plan yapacaktım. Öldüler ya. İşte problem ya. Adam sensör mü taktırdın kardeşim? Girdim gibi. Aslanım benim be. Emanet silahla işte devleşmek arkadaşlar ya. Adam bana bu emanet silahı verdi ya. Şimdi ben o silahı bir okutmaz mıyım arkadaşlar? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Var mı başka delikanlı? Var mı başka delikanlı he? Var. En azından beraberliğe de prim var beyler. Biraz bastıralım gözünü seveyim ya. Hiçbiriniz bir şey yaramıyorsunuz ya. Arkadaşlar beraberliği sağlayacağız inşallah. Şimdi bir ortadan bir iki kişi indireceğim. Şu an kafama yedim. Evet 34. Şu an yuvarlandım yere kapaklandım. Evet kafam yere çarptı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Lan kardeşim bizim bu takımın oluyor arkadaşlar ya. Aslanlara bak ya. Aslanlar devleşmeye başladı ya. Şimdi arkadaşlar kaldı 3 el. 3 el sonra beraberlik. Bu oyun beraber bitecek. Sen tamam hak ettin. Sen bunu yaptın. Sen bu hareketi yaptın ya. Sen bu oyunu ben sana aldıracağım. Bu oyunu şerefim üzerine de bu oyunu alırım ben. Merak etme. Kardeşim artık bu şeref meselesi arkadaşlar. Bir tane bile adam sokmayacağım arkadaşlar buraya. Bir tane bile. Bir tane bile adam. Aldım aslanım hadi. Bir dakika. Ulan adamı kamuflajlı bizim adam sandım ya. O iki kişi kaldı. Evet oyun gitti arkadaşlar. Yani şeref meselesi ya çok da mesele edilecek bir şey yok arkadaşlar. Bize şeref ne demek şeref? Nasıl yani? Ne? Savaş meydanlarına çok uzun süre sonra tekrar döndük. Bunun şerefine Mithat'ın evde kutlama yapacağız arkadaşlar. Mithat'ın evi C4'le patlatacağım. Bakalım sürprizimi beğenecek. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve birazdan ismini sayacağım Faruk Escobar üyelerine binlerce kez teşekkürler. Emre Serinken, Hilmi Baştan AEV 882, Ahmet Melih, Deniz Esfen, Emre Üstün ve Uğurcan Karatop'a teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.